Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir önceki videomda yaptığımız güllerden bazı eklemelerle birlikte güzel bir sepet hazırlayacağız. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman daha fazla sizi bekletmeden hemen başlayalım. İlk önce süsleyeceğiniz sepetin hangi kısımlarını süsleyeceğinize karar verin. Kafanızda önce oluşturun, sonra yapmaya başlayın. Yoksa birçok hatalar yapabilirsiniz. Ben sepetimin yan kısmını süslemeyi tercih ettim. Gülleri gözüme güzel görünen yerlere yapıştırdım. Önce üç büyük ana çiçeği yerleştirirseniz işiniz daha kolay ilerler. Gonca gülleri burada sapına doğru yapıştırdım. Şimdi bir de aralarına yapay yapraklar da koydum. Çeşitli kurdelelerden inceli kalınlı hava katması açısından birkaç kat katlayıp yapıştırdım.
Çiçekleri yerleştirme işi bittiğine göre şimdi sepetimizin etrafına seçtiğimiz bir güpür ya da danteli yapıştırın. Ben burada pamuklu dantel kullandım. Bu tarz ağaç sepetlere doğal kumaşlar daha güzel gidiyor. Danteli yapıştırdıktan sonra tam ortasına yeşil kurdele ile yapıştırdım. Üzerine bir de fiyonk yapıp yapıştırdım. Evet, sepetimiz hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Bu sepetin içine istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Ben burada gördüğünüz gibi banyo ürünleri koydum. Ya da siz bu sepetin içine çikolatalar, drajeler, farklı bisküviler, bir şeyler koyup, içecekler koyup bir sevdiğinize de armağan da edebilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.